Tarihler bin iki yüz dört yılını gösteriyordu. Haçlılar dört bin beş yüz şövalye, on dört bin piyade, otuz bin Venediklerden oluşan ordu ile İstanbul'u işgal etmişlerdi. İlk hedef olarak Haliç'in Galata yakınlarında bulunan Bizans garnizonunu ele geçirip Haliç limanını tamamen tıkayan zincirlerin indirilmesi olarak planlanmıştı. Bu şekilde Haliç limanının güvenliğini sağlayan bu zincirleri indirince Haçlı donanması doğrudan İstanbul'a denizden saldırı gerçekleştirebilecekti. Diğer taraftan kentte karadan saldırmak için hazır bekleyen kuşatma makineleri inşa edilmişti. Haçlıların gelişiyle görev başındaki imparator tahtı terk ederek kentten kaçtı. dokuz Nisan bin iki yüz dörtte yani tam on ay sonra Haçlıların Bizans'a kara ve deniz üzerinden kente girmesiyle sonuçlanmıştı. Haçlılar kentte bulunan dört yüz bin kişiyi katletti. Tecavüz edilenler daha sonra öldürüldü. Binlerce bina yakıldı, kiliseler tarumar edildi. Ayasofya'da bu işgallerden nasibini aldı. Ayasofya'daki kutsal eşya ve hatıraların birçoğu Venedikli Latin işgalciler tarafından yağma edilmişti. Bu gözü dönmüş insanlar mozaiklerin üzerindeki altın kıvrımları bile söktüler ve gemilere yüklediler. Yağmacılar gemilerden birine Ayasofya'nın büyük kilise mihrabını bile yüklemişlerdi. Fakat gidecekleri yere varamadan Ege Denizi'nde bir fırtınaya yakalandılar ve o fırtınada Ayasofya'nın önemli parçalarıyla birlikte denizin dibine indiler. Bu yağmayı Bizanslı olan Nikates şu şekilde anlatıyordu. Şehri fütursuzca yağmaladılar ve kurbanlarını arabalarından başlayarak utanmadan soydular. Sadece yiyeceklerini gasp etmekle kalmayıp Tanrı'nın kutsal eşyalarını da aldılar. İstanbul gibi muazzam bir şehir öyle bir yağmaya şahitlik ediyordu ki bu tarihe Latin yağması olarak geçmiştir. Bu olayı Ebu Şama isimli Arap tarihçi, İmparatorluğun hazineleri, kiliselerdeki bütün malı, mülkü ve mermerlerini talan ettiler. Ardından bunları Mısır ve Suriye'ye götürüp sattılar. Şam o mermerlerden çok gördü şeklinde naklederken klasik Bizans tarihçisi olan Vasilev ise şunları yazmıştı. Şehir düştükten sonra Latinler üç gün zulüm yaptılar ve asırlardır İstanbul'da toplanmış olan ne varsa her şeyi yağmaladılar. Ne kiliseler, ne kutsal kalıntılar, ne de sanat abidelerine saygı gösterip esirgediler. Latin rahipleri ve pederler de batılı şövalye ve askerler de yağmada rol aldılar. Şehir öyle bir yağmalanmaya maruz kalmıştı ki Haçlı Seferi tarihini yazan Fransız şair dünya yaratılalı böyle bir talan görmedi diyebilmiştir. Bunun en iyi örneği Avrupa kiliselerindeki bulunan çoğu kutsal eşyanın nereden geldiğine bakıldığında Latinlerin bin iki yüz dört yılındaki İstanbul yağmasında işgalcilerin Avrupa'ya taşımış olduğu eserler olduğu ortaya çıkmaktadır. bin iki yüz dört yılında İstanbul'da bu olaylar yaşanıp bittikten tam iki asır sonra Fatih gibi bir komutan ve onun askerleri İstanbul'u almak için gelmişler ve şehrin valisi olan Lucas o ünlü sözünü söylemişti. İstanbul'da kardinal şapkası görmektense Müslüman sarığı görmeyi tercih ederim. Haçlı seferlerinin etkileri hem Batı hem de Müslümanlar için zararlı olmuştu. Bunun nedeni Avrupa'dan gelenlere karşı Anadolu'da Müslümanlar büyük mücadelelerde bulunmuştu. Doğu-Batı arasında ticaret gelişti. Haçlı seferleri sırasında İslam ülkelerinde gördükleri pirinç, şeker kamışı, pamuk, dut ağaçları, Avrupa'nın güneyinde yetiştirilmeye başlanmış. Avrupalı kadınlar bu tarihe kadar güzel koku bilmezken Haçlı seferlerinden sonra güzel koku ve kremleri öğrenip kullanmaya başladılar. Papa'nın on beş Ağustos bin doksan altı yılında başlamasına karar verdiği bu Haçlı seferlerinde Haçlıların nasıl insanlıktan çıktığını, Kudüs'ün yağmalanmasını, Vatikan'ın Haçlı seferlerini neden düzenlediğini bir başka videoda anlatacağım. Bu ve benzeri videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilir, videoları beğenebilir ve görüşleriniz için yorum yapabilirsiniz.